Ne oldu ya?
Problem yok.
Problem varsa söyle.
Yok, problem olmaz ki. Allah'a şükür.
Program buydur. İnşallah oylar AK Parti'ye gidince
Ya ister verin ister vermeyin.
Biz vereceğiz abi.
Görüyorsun istikrar.
Biz babamıza vermiyoruz. Oylar Tayyip Erdoğan'a gider, başbakanımıza gider.
Allah hayrın kabul etsin. Allah razı olsun. Ya çok önemli. Bunlar kayıt yaptıramayacaklar biliyor musun? yirmisine de son. yirmisine de son.
Yüksek okulları tercih etmiş ama gelmeyince bu sefer usul okullar
Öyle olur. Bunu bilmesi lazım. Bunu biliyorsun değil mi? Havalara girdin. Ama bu merdiveni kim yapmışsa ya yok sağ olasın.
Buyurun bir kahve ikram
Kim çıkar ya adam öldürüyor.
Allah razı olsun.
Nasıl olsun?
İyi, sizler nasılsınız?
Vallahi hamdolsun iyi olacak diyoruz.
Eğer görmüyorsak İslamiyet'te de insanlıkta da hiçbir şeyimiz yoktur arkadaşlar. Burayı derin düşünmek lazımdır.
Birbirinden farklı toplumsal unsurların bir milli birlik, beraberlik içinde, bir ülke bütünlüğü içerisinde farklılıklarını devam ettirmeleri gibi. Bu güç verir. Şimdiye kadar bizi kandırdılar. Dediler ki herkesin adını Türk koyalım. Herkesin adını işte Sünni koyalım. Herkesin adını Atatürkçü koyalım. İşte herkesin adını Malatyalı koyalım. Herkesin adını Ahmet koyalım gibi bir şey bu. Herkesin adını Fatma koyalım gibi bir şey. O zaman bir anlam ifade etmiyor. Zannettiler ki isimler, tanımlamalar farklı olursa hepsi bir olacak. Ya öyle bir olmuyor. Öyle zaten birleşme iradesini ortadan kaldırıyorsun. Herkesi sıfırlıyorsun. Herkesi bir kalıba oturtuyorsun. O kalıpların birliği diye bir şey yok. Zaten mekanik, elektronik bir şeye dönüşüyor. Bir otomata dönüşüyor. Onların birliği de bir anlam ifade etmiyor. Ama farklı gibi görünen şeylerin ortak bir paydada birleşmesi o ülkenin gücünü, birliğini, bütünlüğünü temsil eder. Burada da memur sen olarak da başka sendikalar olarak da farklı farklı şeyler olsa ama keşke e, bütün o sendikalar farklı görüşleriyle, farklı görüşler zenginliktir. Fakat ortak paydada birleşse, Cumhurbaşkanımızın söylediği milli ve yerli olma paydasında. Biz şu anda bir farklı siyasetler üzerinden politika yapmıyoruz. Yani ülkenin kalkınmasına yönelik, gelişmesine yönelik, bu insanların e, büyümesine, gelişimlerini tamamlamasına yönelik bir farklı siyasetler değil. Bu memleketin neredeyse kaderiyle ilgili, yerli mi olacak, yabancı mı olacak, küresel sermaye ile uyumlu mu olacak, kendi e, kendine özgü sermayesini, yapısını mı geliştirecek?